Başkan Bora Balcıoğlu'nun vatandaşlarla buluşmasından, sömestr tatiline özel sürprizlere, temizlik çalışmalarından sosyal tesislerdeki yeniliklere kadar birçok haberi sizlerle paylaşıyoruz. İşte başlıklar. bir. Başkan Balcıoğlu Kale Park'ta hemşehrileriyle buluştu. iki. Sömestr tatiline özel buz pateni keyfi başlıyor. üç. Silivri'de temizlik çalışmaları aralıksız devam ediyor. İşte ayrıntılar. Başkan Balcıoğlu, Kale Park'ta hemşehrileriyle buluştu. Silivri Belediye Başkanı Bora Balcıoğlu, Kale Park sosyal tesislerinde vatandaşlarla buluşarak keyifli bir gün geçirdi. Kale Park'ın eşsiz manzarası eşliğinde sosyal tesislerde sunulan hizmetleri değerlendiren Başkan Balcıoğlu, kış aylarına özel olarak menüye eklenen salebi de tadarak beğenisini dile getirdi. Vatandaşlarla sohbet eden ve onların görüşlerini dinleyen Başkan Balcıoğlu, sosyal tesislerin uygun fiyatları ve kaliteli hizmet anlayışıyla her yaştan hemşehrisini ağırlamaya devam ettiğini belirtti. Başkan, "Burada hep birlikte güzel bir ortam oluşturduk. Bugün hem sohbet ettik hem de menümüze eklediğimiz salebi denedim. Gerçekten çok lezzetli olmuş, herkese tavsiye ederim. Hafta sonlarınızı Kale Park'ta keyifli bir şekilde geçirmek için hepinizi bekliyoruz" diyerek tüm Silivrilileri davet etti. Başkandan sömestr müjdesi, buz pateni keyfi başlıyor. Başkan Bora Balcıoğlu, sömestr tatiline özel olarak çocuklara ve gençlere unutulmaz bir deneyim sunacaklarını duyurdu. on altı Ocak'tan on altı Şubat'a kadar açık olacak buz pateni pisti, tatilde eğlence dolu anlara ev sahipliği yapacak. Çocukların güvenliği ve konforunun ön planda tutulduğu pist hakkında bilgi veren Başkan Balcıoğlu, "Sevgili çocuklar, sömestr tatiliniz için sizlere güzel bir sürpriz hazırladık. Tesisimiz bir ay boyunca sizleri bekliyor. Hep birlikte eğlenip güzel anılar biriktireceğiz. Şimdiden iyi eğlenceler diliyorum" ifadelerini kullandı. Silivri'de temizlik çalışmaları tam gaz devam ediyor. Silivri Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü, ilçenin daha temiz ve sağlıklı bir çevreye kavuşması için aralıksız çalışıyor. Cadde ve sokaklar düzenli olarak yıkanırken, çöp konteynerleri titizlikle temizlenip dezenfekte ediliyor. Günün her saatinde süren çalışmalarla vatandaşların hijyenik bir yaşam alanına sahip olması hedefleniyor. Başkan Balcıoğlu, "Daha temiz ve sağlıklı bir Silivri için durmadan çalışıyoruz. Hemşehrilerimizin memnuniyeti bizim için her zaman öncelikli" dedi.